1513 yılında Osmanlı donanmasının ünlü amirali ve haritacısı Piri Reis, dünya tarihinin en gizemli haritalarından birini çizdi. Bu harita yalnızca Akdeniz'i değil, Güney Amerika'nın doğu kıyılarını, Afrika'nın batı sahillerini ve, evet, yanlış duymadınız, Antarktika'yı gösteriyordu. Ama Antarktika ne zaman keşfedildi? Resmi olarak 1820 yılında. Yani Piri Reis'in haritası Antarktika'yı keşiften tam 300 yıl önce çizmişti. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Haritada en çok dikkat çeken detay, Antarktika'nın bugünkü gibi buzlarla kaplı değil, sanki buzsuz bir şekilde kıta yapısı açıkça görünür halde çizilmiş olması. Dahası kıtanın kıyı şeritleri oldukça doğru oranlarla yerleştirilmişti. Bu bilgi modern teknolojiyle yapılan radar taramalarının sonucunda onaylandı. Bilim insanları buzların altındaki kıyı hatlarının Piri Reis haritasındaki çizimle şaşırtıcı derecede örtüştüğünü ortaya koydu. Peki Piri Reis bu bilgileri nereden aldı? Piri Reis haritasının köşesine not düşmüş. Bu harita eskiden kalma 20 farklı harita ve 8 Kaferi haritası ile Kolomb'un haritasından derlenmiştir. Yani Piri Reis antik kaynakları kullandığını açıkça belirtmiş. Bu noktada akıllara şu soru geliyor. Bu haritalar kimler tarafından hazırlanmıştı? Bazı araştırmacılar bu haritaların kaynağının antik uygarlıklar, belki de Atlantis gibi kayıp medeniyetler olabileceğini öne sürüyor. Hatta bu bilgilerin geçmişte yüksek teknolojili bir uygarlık tarafından dünyaya bırakılmış olabileceğini iddia edenler de var. Bilim çevreleri bu teorilere temkinli yaklaşsa da bazı gerçekler hala açıklanabilmiş değil. Haritada neler var? Güney Amerika'nın doğu kıyıları neredeyse doğru şekilde konumlandırılmış. Antarktika buzsuz bir şekilde çizilmiş. Haritada hayvan figürleri, bilinmeyen dağlar ve yorumlanamayan semboller var. Bu detaylar Piri Reis'in haritasını yalnızca bir denizci eseri değil, aynı zamanda bir tarihsel şifre haline getiriyor. Antarktika gerçekten buzlarla kaplı olmayan bir geçmişe mi sahipti? Bilimsel verilere göre Antarktika'nın 6000 yıldan daha uzun süredir kalın buz kütleleri altında olduğu düşünülüyor. Ancak bazı jeolojik araştırmalar daha kısa dönemli buzsuzluk evrelerinin yaşanabileceğini söylüyor. Peki bu evrelerden biri haritada görülen detayların kaynağı olabilir mi? Yoksa bu harita zamanın ötesinde bir bilgi aktarımının, belki de bizden çok daha önce yaşamış, gelişmiş bir uygarlığın izlerini mi taşıyor?
Komplo teorisyenleri bu haritayı dünya dışı temasın, kayıp uygarlıkların ve hatta zaman yolculuğunun kanıtı olarak sunuyor. Gerçek ne olursa olsun Piri Reis haritası hala bilim dünyasını şaşırtmaya devam ediyor. Bu gizemli harita sizce nasıl ortaya çıktı? Buzların altındaki sır nedir? Yorumlarda düşüncelerini paylaş ve Gizli Tarih kanalına abone olmayı unutma. Beğen ve paylaş. Böylece daha fazla kişi bu sırrı öğrenebilsin.